Ben çıkıyorum. Merhaba abi.
Kızım, dün gece Toprak'la Çınar'ın başına çok kötü bir olay geldi.
Ne gibi?
Reyhan?
Ne var Reyhan?
Hayatım nasılsın? Aklım sende kaldı.
Neden? Ailem, bütün sevdiklerin yanında nasılsın?
Bak, bu geçici bir durum. Lütfen alınganlık yapma, akşam yemeğe gel.
Kusura bakma Reyhan. Ben istenmediğim yere gelmem. Hadi bay.
E hani hiçbir yere gidilmiyordu? Sen gidiyorsun işte.
Hayatım, Çınar abin ne dedi? Hı? Acil bir durum olmadığı sürece dışarı çıkmayacağız. Ben de bu toplantıya girmek zorundayım.
Ha, senin bu işin önemli, benim antrenmanım önemsiz değil mi?
Oğlum, bak her şey normale dönecek. Biraz sabret.
Umarım verdiğimiz fiyat teklifini beğenirler. Bir şey mi oldu Reyhan?
Ne olacak? Senin ve abim yüzünden kocamı göremiyorum. Toplantı biter bitmez Yusuf alıp eve döneceğim. Kocam beni evimde koruyabilir.
Oh be! Sonunda evimizdeyiz.
Reyhan. Nasıl izin çıktı gelmenize?
İzin almadık. Çektim kapıyı geldim. Burası bizim evimiz. Abimi üzmek istemiyorum ama evliliğimiz her şeyden daha önemli.
Ee Okan abi, oynayalım artık şu oyunu. Kaç gündür bekliyorum.
Tamam. Annen mısırları patlatırsa neden olmasın? Tamam hadi gelin.
Peki ben üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.